Bandırma ve Çevresi Balık Komisyoncuları Derneği yetkilileri olumsuz hava şartlarının deniz ulaşımında olduğu gibi balıkçıları da etkilediğini söyledi. Olumsuz hava şartlarından dolayı ilçede bulunan çok sayıda teknenin balığa çıkamadığını açıklayan balıkçılar, bunun da balık fiyatlarının artmasına neden olduğunu dile getirdi. Bundan bir hafta öncesine kadar ilçe balık halinde kasası 70 liradan satılan hamsinin bugün itibariyle 120 liradan satıldığını açıklayan balıkçılar, hamsinin perakende satışının ise 6 liradan 10 liraya çıktığını sözlerine ekledi.
Yerli hamsi. Sarı kanat istavrit de var. Marmara'dan bunlar, Marmara'dan.
120 milyon kasası, 100 milyon kasası.
Hamsinin.
10 milyon aşağı satarsak para kazanamıyoruz.
Hamsi pahalandı.
Pahalandı, kolyoz da pahalı. 100 milyon o da sandı. Palamut da 40 milyon çifti. Şu anda havalar çok soğuk olduğu için, havalar estiği için çok pahalı. Ama havalar kalırsa, bu akşam kalıyormuş, bolluk olursa balık ucuzlar.
Ama hamsi, sardalya, istavrit.
Nerede yıkıyorsunuz?
Bu Marmara bölgesinde. Marmara bölgesi.
Marmara bölgesi. Ödünü.
Gidiyor Türkiye'nin dört bir tarafına gidiyor.
Ne taraflara mesela?
İstanbul, Ankara. Özellikle o taraflara gidiyor.